Partinin siyasetine, İstanbul Büyükşehir'in siyasetine inanılmaz katkıları olan birisinin bir ilçe belediyesinde olması yerine çok daha önemli görevleri yapıyor olması lazım değil mi? Sonra aramızda düşündük. Şişli'ye çok iyi gelecek ve bir yerel yönetim tecrübesiyle birlikte ileriye daha hazır olacak ve İstanbul İl Başkanımız Özgür Çelik'e dedim ki peki peki dedim, yapalım, genel seçimlerden sonra da bakan yaparız inşallah demiştim. Şu Tayyip Bey'in Bakanlar Kurulu'nu toplayın, 2 ile çarpın, bir Resul Emrah Şahan yaparsa gelin bana sorun.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz, kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Resul Emrah Şahan'ı kent uzlaşısından ve onun üzerinden yok terörden ondan bundan mesul tutmaya çalışıyorlar. Buradan açıkça söylüyorum. Biz kent uzlaşısı dediğiniz mesele, buna DEM böyle bir tarif getirmişti. Dediği şu: biz aday çıkarabildiğimiz, güçlü olduğumuz yerlerde aday çıkaracağız. Olmayan yerlerde kent uzlaşısı arayacağız. Kentin ranta teslim etmeyecek, dirençli bir kent haline getirecek, kentin sosyolojisini temsil edecek ekipler kuracağına inandıklarımızla kent uzlaşısına varabiliriz. Biz de bu tanımlamayı sadece Dem'le böyle bir şey yapsam belki adı olur da biz bu uzlaşmayı AK Parti'nin seçmeniyle, eski MHP'lilerle, önceki dönem MHP'lilerle, İYİ Partililerle aradık ve topyekün adına İstanbul İttifakı dedik, Şişli İttifakı dedik. Ve dedik ki sosyal demokratlar, muhafazakar demokratlar, milliyetçi demokratlar, Kürt demokratlar, Şişli'nin, İstanbul'un, Türkiye'nin bütün demokratları bir aradayız ve bu iktidarın karşısında biriz ve beraberiz dedik.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Buradan açıkça söylüyorum. DEM adına kent uzlaşısı dedi. Biz daha geniş perspektifle İstanbul İttifakı dedik. Şimdi buradan ilk kez açıklıyorum. İlk kez. Bu listelerimizde bizim önceki dönem AK Parti'den görev yapanlar var. Bazı listelerde, bazı illerde, ilçelerde eski ülkücüler var. Bazı yerde daha önce başka siyasi partilerde, DEM'de, İYİ Parti'de görev yapmışlar var. Ama sonuçta bir kitleyi temsil ediyorlar ve oradan oy getiriyorlar. Biz bununla ilgili bütün Türkiye'de AK Partili, İYİ Partili, MHP'li, DEM'li ama bu seçime girerken Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girmeyi kabul etmiş, güçlü temsil sağlayacak isimleri listelerde yer alması Cumhuriyet Halk Partisi'nin merkezi kararıyla oldu. Ve ben yazı yazdım. İşte o hakime, o savcıya yıllar önce, aylar önce ilçe başkanlıklarına yazdığımız yazıyı mutlaka yarın avukatlar verecek. Türkiye'deki bütün ilçelerde var. Diyor ki biz ittifakı siyasi partilerle bu dönem yapmadık, yapamadık. Biz sandıkta ittifak, seçmenle ittifak yapacağız. Bu yüzden tüm partilerden, tüm görüşlerden insanlar şehrin, ilçenin yapısına, kimliğine, sosyolojisine göre listelere konacak. Biz bu tip isimleri gerek sahaya yolladığımız milletvekili parti müfettişlerimize, gerek yaptırdığımız anketlerle, gerek daha önce bize gelen saha çalışmalarıyla belirledik, yolladık. İlçe başkanına diyorum ki bu isimleri belediye başkanları listelere koymak istemeyebilir. Çünkü o ister ki bildiği isim olsun, kendi ekibinden olsun. Vallahi bu listelere direnene biz partinin disiplin hükümlerini işletiriz. Yani genel merkezin aldığı, yolladığı karar gereği Türkiye İttifakı'na, İstanbul İttifakı'na, Şişli İttifakı'na direnmesin kimse. Biz sandıkta büyük bir başarı için büyük bir uzlaşı ördük. Bunu belediye başkanlarının şahsi tercihlerine bırakmayız. Disiplinli olun dedik. O yüzden ey Erdoğan, ey Akın Gürlek, bunun hesabını soracaksan belediye başkanlarına değil bana soracaksın, bana. Bana kent uzlaşısından geçmişte DEM'de ilçe başkanlığı yapmış birinin hesabını sorup belediye başkanımı terörle ilişkilendireceksin. Aynı listede AK Parti'nin ilçe başkanı var, MHP'nin eski il yöneticileri var. Onu koyunca suç olmuyor, bunu koyunca suç oluyor. Bu yüzden çok açık bir şekilde söylüyorum. Emrah'a da, diğer belediye başkanlarımıza da çalınmaya kalkılan kara vallahi Tayyip Erdoğan'ın kendi ellerindedir. Paçasına kadar, boğazına kadar gömülmüş olduğu pisliği bizim üstümüze sürmeye kalkmasın. Biz barıştan, kardeşlikten yanayız. Bugün, yarın Nevruz. Biz çatışma istemeyiz, terör istemeyiz, şehit istemeyiz, analara ağlasın istemeyiz. O yüzden barışa doğru kim adım atarsa biz destekleriz. Peki kardeşim, şimdi bir sürecin içindesin. O süreçte süreci Devlet Bahçeli'nin kalkıp el uzatması, sonra çeşitli aşamalar, şimdi geldiğimiz noktada Abdullah Öcalan'a metiyeler düzen, onlarla birlikte olan, bakın hatta şunu söyleyeyim, bu bayram biz geçen bayrama kadar DEM'le bayramlaşan, mecliste grubu bulunan partiler içinde tek parti bizdik DEM'le. AK Parti bayramlaşmaz, MHP bayramlaşmaz, İYİ Parti bayramlaşmaz, bir tek bizdik. Bize demleniyorsunuz diyorlardı. Bu bayram MHP'de, AKP'de DEM'le bayramlaşıyor, biz de bayramlaşmıyor. Görüyor musunuz şimdi şu işi? O O yüzden bunlarda samimiyet yok. Resul Emrah Şahan yerel seçimlerde bizim aldığımız bir kararla, bir işbirliğiyle, bir işbirliğinin içinde alınan kararın uygulayıcısı olduysa, ona hesap soruyorsan, bugün Ankara'da, İmralı'da yapılan işbirliğinin hesabını kime soracaksın? Olur mu öyle şey? O yüzden AK Parti'ye helal olan bize haram değil. Onlara mübah olan bize mekruh değil. Adalet ve Kalkınma Partisi ile MHP'nin kalkıştıkları bu işin içinde ümit ediyorum sonuç alınır. Kimse şeytanlaşmasın. Ama bundan bir yıl önce hem de o partinin bir terör örgütünün kurucusunu bırakın, devletten temiz kağıdı alıp seçimlere girmiş bir partinin milletvekilleriyle konuşmak, onlarla sohbet etmek, onlarla bir uzlaşı aramayı kimse kriminalize edemez. Bunu ne bana, ne Türkiye'deki kimsenin vicdanına, ne Avrupa'ya, ne dünyaya anlatamazsınız.
Diplomasız Erdoğan, diplomasız Erdoğan, diplomasız Erdoğan, diplomasız Erdoğan.